31 Ocak Salı, Cumhuriyet. Murat Ağırel, Vatandaşlık oyununda ikinci perde. 400 bin dolara kaç vatandaşlık alınır başlıklı bir yazı kaleme almış ve belgelerle sorular sormuştum. Araştırmalarıma devam ettim. Yeni bilgi ve belgelere ulaştım. Bu kez Kırıkkale Bahşılı ilçesinde 13.799 metrekare arazi Yusuf Elitok adlı bir kişi tarafından 14 Eylül 2022 tarihinde 315 bin liraya satın alınıyor. Araziyi alan kişi değerleme firmasına araziye dair rapor hazırlatıyor ve arazinin bedeli 29,9 milyon lira tespit ediliyor. 30 Eylül 2022 tarihinde, yani sadece 16 gün sonra arazinin 3849 metrekarelik bölümü Afgan uyruklu Sayed Kazım Kayumi adlı kişiye 7 milyon 434 bin liraya satılıyor. Araziyi alan kişi hemen vatandaşlık başvurusunda bulunuyor. Tapu Müdürlüğü durumu görüyor ve şüpheleniyor. Bir tane daha. Beypazarı ilçesi Ayvaşık mahallesinde 47.298 metrekare arazi var. Arazinin 9.700 metrekarelik kısmı 15 Ağustos 2022 tarihinde Cebrail Torun adlı bir kişi tarafından 443 bin lira bedelle satın alınıyor. Arsanın değerinin tespiti için yine değerleme firması rapor hazırlıyor ve 47.298 metrekare arsanın bedeli 248 milyon, 9.700 metrekare arazinin bedelinin ise 51 milyon lira olduğu tespit ediliyor. Cebrail Torun 9.700 metrekarelik arazisinin 1690 metrekaresini 30 Eylül 2022 tarihinde Afgan uyruklu Hosniya Abdülhüseyin'e 7 milyon 404 bin liraya, 1690 metrekaresini de yine Afgan uyruklu Hamidullah Hakim adlı kişiye 7 milyon 404 bin lira bedelle satıyor. Arsayı alanlar da hemen vatandaşlık başvurusunda bulunuyor. Tapu Müdürlüğü yine tespit ediyor. Daha onlarca örnek yazabilirim. Bu bir planlı organizasyon. Değerleme firmalarını seçmeyi serbest bıraktıkları için bu firmalarla danışıklı dövüş halinde katakulliler yapılıyor. Son bir örnek verip bitireyim. Balıkesir Ayvalık Hacıveliler adresinde bulunan bir taşınmaz 7 Kasım 2022 tarihinde SG tarafından Sudan uyruklu Cemalettin Mahadi Muhammed Yusuf adlı kişiye 7 milyon 457 bin liraya satılmış gibi Büyükçekmece'de bulunan noterden Sudanlı'nın vekili ve şirket yetkilisiyle satış sözleşmesi düzenleniyor. Satış yapan taraf parayı nakden aldık diyor ve noter sözleşmesinde satış sonrası 3 yıllık satılamaz şerhi koyacağız diyor.
Satın alan da ben parayı nakden ödedim ve vatandaş olmak istiyorum diyor. Bu satış sözleşmesiyle vatandaşlık başvurusunda bulunuyorlar. Buraya kadar her şey tıkırında işliyor. Ancak işlemleri yapan firmaya operasyon yapılıyor ve ellerindeki işlemler durduruluyor. Sudan uyruklu kişi 25.01.2023 tarihinde noterden ihtarname gönderiyor ve bana 400 bin dolarımı geri verin diyor. Ayrıca tapuda yapılan incelemede ne görsünler? Taşınmaz zaten bir firma üzerine kayıtlı gözüküyor. Olayın aslı ise şu. Üzerinde AVM projesi olan bir arazi var. Üzerinde hiçbir konut yok. Satış vaadiyle bir sözleşme yapılıyor noterde. Bu şekilde sadece harç yatırılıyor. Notere 400 bin doları aldığına dair sunulan dekont veya belge de yok. Sonra gayrimenkul ekspertiz raporu alınıyor ve devamında vatandaşlık başvurusunda bulunuyorlar. Bu şekilde noterden sadece harç ödenerek vatandaşlık alınmasının önü açılıyor. Bu işlemler için aslında aracılar sadece 30-40 bin dolar alıyorlar. Satış gibi gösteriyorlar ve şerh koyuyorlar veya usulüne uyduruyorlar. Uzun lafın kısası, vatan toprağı çapulcuların yabancı uyruklulara peşkeş çektiği, vatandaşlık almak için ayak oyunları yaptığı bir yer haline geliyor. Bizim gibi emekçi insanlar, emekliler, garibanlar da seyrediyoruz olup biteni.